Yedi kat göğün yetimiydin göğsümde. Yol kokusu başın, şimdi kimin sesinde uyuyor? Kimin ırmağındasın şimdi? O dağdan bu ovaya sürdüğün at, şimdi kimin ağacına bağlı? Yeşerdi mi tarlan? Acı kök, tadın aldı mı dünyadan? Bir avlunun karanlığından bakıp her aşk kusur soyundandır dedim mi her kapıda? Yarık içinde tırmandığın dut dalı sana da verdi mi yemişin? Herkesten bir taş eksiltirken ördün mü duvarın? Onca aşk geçtin, hani ne var heybende? Her seferinde başka bir kapıdan topuklarken ayrılığın atını, dinmek bildi mi içindeki sahra sesi? Onca yıl, onca yıl veda ovasını gezip durdun da gördün mü merhamet tepesini? Senden kopan taş kapattı kuyumu o harlı bahçede. O harlı bahçede ne yandım ne söndüm. Sınırım oldun, sırrım oldun. Gelip bana kurdu çadırını iki dağ. Sen ilmek ilmek eksilirken ben Yunus oldum. Kırıldı tenimdeki testi, damlada umman arayan hafız oldum. Sınırım oldun, sırrım oldun. Gelip bana kurdu çadırını iki dağ. Sen ilmek ilmek eksilirken ben Yunus oldum. Kırıldı tenimdeki testi. Kırıldı tenimdeki testi. Damlada umman arayan hafız oldum. Topuklarken ayrılığın atını, dinmek bildi mi içindeki sahra sesi? Onca yıl veda ovasını gezip durdun da gördün mü merhamet tepesini?